Miras hukukunda ev, arazi, nakit hepsinde ikiye bir midir şeklinde bir soru gelmişti.
Yani kadın erkek şeyini soruyor.
Evet hocam. Hı hı.
Şimdi sorulan soruda kadın erkek ayet-i kerimede buyurulduğu üzere lizzekeri mislü hazzil unseyeyn mirasta pay olarak erkek efendim tam alıyor, kadın yarım alıyor. Bunda e, tabii hikmetleri var, incelikleri var. Bunu e, Rabbimiz böyle takdir ediyor. Çünkü kadın efendim kocaya gidiyor. E, kocası da onu bakmakla mükellef tutuluyor. Zaten İslam'a göre kazanmakla da mükellef tutulmuyor. Değil ise babası, amcası gibi yakınları bakmakla mükellef oluyor. Onlar da yoksa devlet beytülmal bakmakla mükellef oluyor. İslam kadına bu şekil haklar ve korumalar ve güvenceler verdiği için ve onu iaşe ve maişetini temine mecbur görmediği için, tutmadığı için, ama erkek de ev bakmakla, yuva bakmakla, çoluk çocuk bakmakla mükellef tutulduğu için erkeğe tam veriyor. E, kıza da e, tabii bütün haklarını e, İslam e, temin ettirdiği için e, babasından da bir hediye mahiyetinde bir yarı e, veriyor. Burada bazı e, eski fetvalardan kaynaklanarak e, bu şeyde değişiyor. Yani arsa ve tarlalarda yarı yarıyadır gibi bir görüş e, vardır. E, şimdi izleyicimiz yani bize efendim bu fetvayı soran kişi e, bunu soruyor.
Ev, arazi, nakit hepsinde ikiye bir mi demiş.
Yani ev, arazi, nakitte hepsinde ikiye bir midir diyor. E, tabii şimdi evvelce şeydi. Bu efendim e, arazi e, devletin mülkünde olduğu için insanlara sadece intifa verilmiş olduğu için o zaman arazide efendim yarı yarıyaydı. Yani e, ikiye bir değildi. Yarı yarıyaydı. Ve lakin şimdiler tabii arazi tapulandı e, ve mülk olarak sahiplerine intikal ettiği için bu durumda e, efendim e, ikiye bir devam ediyor. Yani şu anda ikiye bir olarak yani erkek e, şu anda sistemde erkek bir, kız yarım alıyor.
Şu anki sistemde devam ediyor.
Yani e, mallar, daireler, işte mülkler falan tapulu olduğu için. Ha denilirse ki yani biz öyle bir bölgedeyiz ki işte hazine arazisidir veya efendim işte tapulu değildir gibi bazı özel bir durum, yani bazı bölgelerde olduğu gibi tapusuz bir durum varsa yani arazide kız erkek yarım, yarı yarıya alıyor.
Özel bir durum söz konusu.
Ama tapulu duruma geçtikten sonra efendim ikiye bir devam ediyor.
İkiye bir.